Ananı
Bak bıçak vur Emre, bana bırak. Emre bana bırak.
Ananı.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
That's a job well done.
Emre.
Ben,
Meşrubat gidiyor.
Enemy U A V is online. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Heli yok orada.
mükemmelsin ya Bülent Kesmez Bey.
Ne oldu ya?
Ben ona bir yeni lakap kullanıyorum kardeşim.
Baygın şuradaki. Memo oraya da olsam. Memo, Memo maviye git. Mavi de şurada.
Arkadaşı var, arkadaşı var.
Şurada. Hatta arada ben sıkıyorum. Sen gidiyor gidiyor. Şurada bitir onu.
Arkadaşı var kardeşim. Tam living'e girdi bro.
Hostile U A V in the area.
O topum var Emre ha.
Emre.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Çu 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 yanıyor adam bak.
O nasıl eldiven lan öyle?
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Haydi.
Harbi diyorum lan. Oğlum benim şeyimi aldı.
Target down. Marking the rest of them.
Burada benim oyunda sıkıntı var.
Yine ne oldu kardeşim?
Ne gibi?
Yüksek.
Oğlum dur o. Ne alaka, benim de F P S düştü moruk, yüz seksen düştü bir ara, iki yüz, ne oluyor lan?
Hunt them down.
Bir tek sende değil moruk, bende de sıkıntı var.
Destroyed. Use your tac map to hunt down.
Oo, bekliyor beni. Oğlum duvar arkasında öldüm ya.
Şurada aş yukarı oynuyorlar.
Kapı öldüm.
Buradan gelecekler.
Eyvallah.
Aşağıdan gelecekler. Onlar da gitti. Selim de. Tamam arkada.
Only two left.
Önümde.
Görürsün.
Allah beni aldı be.
Yalnız zaten. Bana baklar.
Gidin bakalım, öldürün onu. Oğlum.
Adam bir can ya.
Saçmalamayın bence. Aha.
Get to the safe zone.
Teşekkür ederim.
All enemy squads eliminated.
Ulan sen.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest. Hostile U A V in the area.
Memo bizim perk.
Lan benim perkümü aldı biri. Kim aldı?
Memo başka yerde öldü. Geldi perk aldı.
Benim perkümü aldı ya. Bak.
Benim de perküm yok.
Burada.
Enemy U A V is online.
Burada adam düştü. O benim bak.
Hostile U A V in the area.
Loadout'a da indi biri.
Silkilaçi, Silkilaçi nerede?
Bilmiyorum ben birilerini alıyorum burada da.
The enemy lost track of you.
Adam indi ek binaya.
Good work down there. Enemy U A V overhead.
X M dördüm nerede benim ya?
Altın mı?
Evet önemli değil. Oyna abi. Enişte alan sen ol. Önemli değil.
Oğlum ek bina vursanıza şunu. Söylüyorum saatlerce ya.
Biri indi Memo yanına.
You have reinforcements inbound.
Allah gel dokun gel dokun gel dokun gel.
Hostile U A V in the
Direkt çatıya ineceğim.
Çıkıyorum geliyor, arkaya gidiyor.
Emre.
Geliyorum.
Yahu.
Amına koyayım.
Benim silahlarımı almış ya.
Adam çatı oynuyor abi.
Benden hangisi?
Oraya oynayacak. Ben geleceğim şimdi oraya abi. O çatıdakiler ne oldu?
Bir düşük.
Oo, çok kişi geldi Emre oraya.
Bir daha indi, bir daha çatıya çıktı.
Ya bu ne biçim silah ya.
squad to the safe zone. Leave no one behind.
Geliyorlar.
Alttalar.
Emre silahlarını al gel kardeşim.
Locations are marked on your tac map.
Dur dur dur. Kalkıyor.
One shot, one shot aşağı katta. Ben doğamıyorum.
İki, iki, iki.
Alacağım ben seni şimdi. Biraz daha para gelsin.
Memo sıktı bana. Perk al. Memo oyna.
Jackal müthiş çıkıyor. Bu arada indi bir tane.
Burada indi bir tane. Burada inek. Burada. Adam dokun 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 dokun.
Three squads left in the war zone. Stay alert. Move to the safe zone.
Bu sollu gitti.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Herkeste benim silahım var lan, bu ne?
Yardım yardım.
Tamam, biri düştü.
Altımda bir yerde adam var.
Aldım aldım.
We've lost eyes on the objective. Contract failed.
Hmm, şeyi Memo çekeseydiniz ya şeyi, Bülent'i.
Dokunaydınız ya lan.
Ben hemen gideyim.
Only two left.
Enişte vallahi senden başkasını kaldırmam ha, haberin olsun bundan sonra.
Nerede lan bir işaret?
O sol taraftan sıkıyor. Soldan soldan. Tünelin e, başındaydı.
Bu ne lan?
Burada önümde.
Kırdım onu, düştü o.
Advise you head to the safe zone. Got a lot of ground to cover.
Düştü o, düştü o, düştü o. Şurada birini at.
Burada tamam.
Desteğe gel.
G G.
That's how it's done.
Ne yaptı lan o?
Ya oğlum onu nasıl ya? Kontrol evet.
Memo ayırıp böyle sonra gelip perk çalma kanka.
U A V overhead.
Lütfen.
Enişte havada adam.
Arada bir de gemide de var.
Vani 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 vani. Lan lan. Bir tane vursaydın düşecekti ya.
Adam var. Bir can gel gel çatıya gel.
Aa Emre geldin mi? Özür dilerim. Ben geldiğini düşünmedim. Vallahi özür dilerim.
Geliyor. Lütfen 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 beyler lütfen.
Bir can bir can Bülent. Ya blo blo altta.
Lan ben buraya sıkıştım. Lan, lan sıkıştım burada. Ha çıktım.
You're losing ground. Move it.
Aa beni burada.
Eyvallah.
Mark remaining operators.
Çatıda.
Altta burada burada burada.
Çatıda çatıda çatıda.
Bunker mı?
Squad mate is redeployed. Well done.
Arkadalar dışarıda arkada.
Kapal attı, burada perk var.
Burada burada perk burada kiminse.
Dışarıda dışarıda.
Redeployment time reduced.
Perk kiminse birininki dışarıda.
Birinde ek binada.
Bir air yedik.
Target down. Marking the rest of them.
Bu.
Ya.
Geldi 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 geldi.
Overhead.
Arabayla atlamış.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Enemy soldier incoming. Hostile U A V in the area. Enemy U A V is online. Enemy deployed an advanced U A V.
Üç kişi çatıda.
Hostile U A V in the area.
Lan mermim bitti ananı sikeyim. Birini ak.
Safe zone.
Birini aldım. Diğeri de kırık.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Üçüncüyü basabilirsiniz.
Fire sales over.
Üçüncüyü basın.
Adjusting prices.
Amına.
Lan bir kişi üçüncüyü bastı.
Kontrol bak şey prizm bakıyor. Prizm bakıyor. Param yok.
Abicim bunlar burada ne geziyor ya?
Arkamda var abi.
Evet oğlum. Bir dakika. Biri U A V bassın.
Bastım.
Burada görünüyor. Havada mı o? Yo, havada değil. Evin içinde, evin. Bekle bekle. Memo bekle. Hiçbir şey yapma. Bekle. Buydu. Yapacağım buydu.
To the safe zone. Gas is closing in.
Neyse yanımıza inenleri bıraktım ben. Devam ediyorum.
Salak eve saklanmış da. Ölecek o ya.
Perk burada. Birinizin perk'ü burada.
Bende var.
Buradan girebilirsin. Dikkatli ol ama girerken. Ben giriyorum. Tamam. Alttalar.
You're in the top five. Bring home the win.
Kırıldı.
Five squads still operational in the A O.
İki kişi burada ha.
Ben Emre'nin yanındayım.
Tamam tamam abi, sıkıntı yok. Devam o zaman.
Abi aşağıda biri. Tamam.
Emre'cim.
Three, don't let up now.
Mükemmel.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
Adam ölüymüş lan. Ölü adama sıktım amına koyayım.
Adam. Bak ben Bir kişi kaldı lan. Yo, iki kişi kalmış.
Kırık. Düş lan düş. Çıktı kaçtı kaçtı dışarı.
Abi vursanıza.
Oğlum kimse yok ki, ne yapayım?
Arkamdan geleni sıkıyordur biriniz.
Ben yoktum kanka, ben yoktum.
Biriniz sıktı diye ben öyle koşuyorum yani.
Hı-hı.
Boşluğa mı sıkıyor?
Ben yoktum. Yok.
İkisi de burada.
Tamam geldim geldim.
Amına koyayım siz.
Bir tane indi.
Sizden sanıyorum bunu ya. İki hepsi orada hepsi.
Bir daha indi.
Hani bekliyorsunuz ya. Ona şey oluyorum ya. Kuruluyor. Neyi bekliyorsunuz?
Olur olur. Oyun oğlum bu, sakin ol. Olur.
Lan şu adamları.
Bülent önümde aynen kardeşim.
Düşürdüm birini ya.
Her taraftan yedim. Ananı sikeyim ya. Moruk. Moruk indirdi.
Oha moruk hile mi var bir tane?
Şerefsizler.
Oğlum
<laughs>
ben doğru biliyordum ama değil mi abi? Üç taneydi. Doğru mu? Yanlış mı?
Doğru.
Doğruyu söyle.
Doğru.
E, biliyorum çünkü abi. Hepsini sayıyorum kanka.
Kanka orada fazladan orada çekti ya.
Beyin
Oradan
Abi beyin, beyin bedava, gözünü seveyim. Ben hesap oğlum ben sayısalcıyım lan salak.
He.
Vallahi sayısalcıyım. Seni amino asitlerini ayırırım ben. Oğlum bunlar gitmiş Emre ya.
amına asitlerine mi kontrol gitmişler kanka.
Gittiler.
Kanka bunlar.
Perklerin hepsi duruyordu burada.
Perk var lan burada.
Moruk perk.
Da...
İçeride mayınlar var böyle.
Kırdım birine. Haydi bana.
La oğlum ne yapıyorsun sen Emre ya? Cart diye dalıyorsun amına koyayım, bir dur.
Adamı kırdım kırdım birini. Diğeri geldi oğlum.
Örgümü aldı piç ya. En altta.
Siktir.
Bak bu adamlar nasıl oynuyor lan.
Gayet normal oynuyor. Sikeceğim onları, bekle sen. Girdim içeri.
Düştü gel.
Ya bir siktir git be amına siktiğimin oyunu.
Altta Emre.
Öldü. Ve yan yana gezin.
Tamam düştü o. Önüm, önüm, önüm.
Your squad mates redeploying. Well done.
Ya abi.
Fire sale act.
Öldü o.
Silahlarım adamdaymış amına koyayım.
Good kill.
Üstümde.
Hmm.
Kırdım.
Bir tane orospu çocuğu var da.
Oğlum bu adam hileyi sikerim bak.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Oğlum ya kule. Bak hala bana çekiyor ya.
Murat abi orada bekle. Mükemmelsin abi.
Stand by for no one behind.
Advance olmadı lan. Son anda advance olmadı.
Vur şunu ya Bülent.
Oğlum herkeste mi cidden special var lan? Bu ne?
Dedi aşağıda bıraktığımız special'ları aldılar.
Bir tanesi sağdan geliyor, aşağıdan yukarı çıkıyor. Ha orada.
Soldan geldi.
Bülent. Önünde bir yerde.
Nerede lan bu adam?
Üst kata çıktı.
Oradaydı şimdi.
Ananı sikeyim.
Yok.
Ara çıktı ya. Geldim Emre. Geldim.
Sıkıntılı atladı aşağı.
Çık çık çık.
Ha, çekiyor adam.
Karşı bina.
Adam indi. Adam indi.
Önünde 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 sağında adam.
Ya vani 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 vani. Ya oğlum. Doğamıyorum.
Alacağım ben seni şimdi.
Top three, don't let up now. Three squads left in the warzone. Stay alert.
Bir tane dedim de fazla var abi.
Yardım edin lan, ben kalkacağım.
Tamam.
Hey strike.
Eğir attılar.
Bir tane içeri girdi abi.
Aa düştüm lan.
Oğlum. Kalkıyor da. Beni kaldır Memo, Memo kaldır. Memo buradayım, Memo buradayım.
Kaldır onu.
Maskem var, arkandayım da. Kaldır kaldır, gelmiyor.
Enemy precision airstrike. Find cover. All squad mates are in the safe zone. You're losing ground. Move it.
Memo markete koşuyorsun herhalde.
Gidiyorum.
Maske de al.
Alamaz. Maske alamaz.
Niye?
Maske alamaz. Parası yetmez abi.
Doğru.
Problem yok.
Enemy soldier incoming.
Siz neredesiniz tam?
Dışarıdalar, dışarıdalar. Adamlar dışarıda. Önümde. Geldi. Amına kurum.
Oo, nereden vuruyor bu beni ya? Dışarıda. Duvar dibinde.
Nerede lan Bülent?
Bilmiyorum ki, arkamda arkamda gördüm.
Biri bir one shot, bir tane daha var.
Biri daha indi. Bak şurada. Biri daha indi. Öbürü sağ tarafta. Öbürü sağda sağda.
Çatıda.
Aynen.
Bakıyorum da abi.
Altında oğlum, altında altında.
Tamam tamam atlayacak o ya.
O zaman.
Nasıl atlayacak? Yok ya. Tamam.
Ana one shot lan. One shot lan nasıl ölmedi?
Tamam.
Ananı
Bak bıçak vur. Emre bana bırak. Emre bana bırak.
Kill
Ananı.
Ananı sikeyim.
enemy squad eliminated.
Ananı sikeyim.
That's a job well done.
Emre ben bunu istiyorum.
Niye göstermedim kamerasını? Gördüm onu, gördüm.